Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yanardağ püskürteceğiz. Yani lav püskürtmeyeceğiz ki. Volkan deneyi yapacağız. Şöyle yani püskürteceğiz işte. Şimdi suyu döküyoruz. Ne kadar döküyoruz?
Bir miktar su. Dikkatli ol. Biraz kenara çekil. Kenara çekilirsek daha iyi olur. Güvenliğimiz açısından.
Evet arkadaşlar, şu an çok bir şey yapamayacağım. Çok stresliyim. <laughs> Nasıl saklanacağımı bilmiyorum. O yüzden ne yapacağım? <laughs> Arkadaşlar şu an <laughs> şortum nereye?
Evet, lütfen suyumuzu <laughs> dökelim diye oraya. Onu kapatmasaydın keşke üstüne. Neyse, hadi bakalım.
Oy, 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 oy.
Wow. Aa.
Püskürtüyor. Bu muydu?
Wow, evet. Evet, etrafa da yaydık bir güzel.
Evet, güzel, çok güzel oldu. Şu an gördüğünüz gibi bu arada duman çıkıyor arkadaşlar. Ben şöyle bir çekeyim. Bakın. Şöyle dumanlar çıkıyor, fokurduyor. Yani her şey oluyor. Evet, burada deney bitti mi bilmiyorum. Şu an hala içine bakmam lazım. Şöyle açıyoruz, açıyoruz.
Çevirelim.
Şöyle. İçinden çıkan şey bu. Böyle bir madde. Şöyle bir şey alalım biz.
Tamam, bu videoyu burada bitirelim bence artık.
Arkadaşlar şöyle. İçi patladı. Patladı bayağı iyi. Fokurdadı gördüğünüz gibi zaten. Bayağı iyi fokurdadı bence. Şöyle ben şimdi bunu biz nasıl alacağız? Alırız. Ben bunu şeyimde inceleyeceğim, mikroskopumda.
Evet, onu inceleyebilirsin. Ama ben önce temizlemem lazım.
Evet, önce temizleyip şey yapacağız. Ondan sonra mikroskop videosu da onu izlemek için onu bakacağım ama videoyu çekerek bakacağım. Yani size de göstereceğim.
Bir sonraki videoda seyredebilirler, değil mi?
Evet, bu arada bir şey diyeyim arkadaşlar, su azaldı biraz şurada. Azaldı, bayağı bir azaldı. Evet, bu videomuz da burada bitmiştir ve görüşürüz.